Joker T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Volkan.
Ben Salih. Ben de Ahmet.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir şaka videosuyla karşınızdayız. İyi seyirler dileriz. Videoyu beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba.
Ee, size açık konuşmak istiyorum. Ben İzmir'den geldim de. Kütahya'da hiç arkadaşım yok. Yeni taşındık buraya.
Ee, bundan bana ne?
Bundan sana ne güzel soru. Şimdi hiç arkadaşım yok yani arkadaş edinmek istiyorum. Yani yanlış anlamazsan sevinirim. Gerçekten hiç arkadaşım yok.
Gerek yok ya.
Niye gerek yok ama? Yani gerçekten çok iyi biriyimdir.
Abi yemek param yok. bir liram var mı abi?
Kardeşim bozuk yok üstümde ya.
Abi bir liram var mı ya?
Vallahi yok kardeşim üstümde ya.
Abi yemek param.
Dur. Kaç kişisiniz siz?
Abi tek kişi.
Bak alkol almak yok. Sigara almak yok, tamam mı?
Tamam abi.
Al kardeşim, bundan sonra bir hafta bu parayla gezin. Tamam mı?
Allah razı olsun abi.
Kendine iyi bak kardeşim. Kendine iyi bak. <clears throat> Efendim?
Olabilirdi aslında ya. Olabilir.
Ne olabilir? Bir saniye. Bir saniye, babam arıyor da. Onunla konuşmam gerekiyor. Alo. Efendim baba. Ya ha. Baba ben arkadaşımla oturuyorum şimdi de. Ee, birazcık param bitti de. Bana. Tamam. Hesapta yirmi bin liram var. yirmi. Tamam baba. Tamam, ben bu ay idare ederim ya. Tamam birazcık hani tamam şey yapmam. Tamam baba. Görüşürüz. Tamam babacığım.
Tamam gidelim.
Efendim?
Gidelim tamam. Geldiler.
Nereye gideceğiz?
Bilmem. Gidebiliriz yani.
Gidebiliriz. Hmm, anladım. Ya benim ne bileyim para düşünceleri işim yok ya gerçekten. Kendine iyi bak, görüşürüz.